Tayland'da düzenlenen Uluslararası Fen Bilimleri ve Matematik Olimpiyatlarında bronz madalya kazanarak Türkiye'yi gururla temsil eden 10 yaşındaki Ümit Keçik, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nin çok değerli bir konuğu var. Genç adam Türkiye'de derece yapmış. Daha sonra da dünyada da üçüncü, hem de bilim alanında, matematik alanında bir başarıya imza atmış. Şu anda bizlerle birlikteler, ailesiyle birlikteler. Hoş geldiler diyoruz. Başarıların devamı, geleceğimizin gençlerinin bu şekilde özellikle de bilim alanında başarılı olmaları bizleri de gururlandırıyor. Yolu açık olsun. Herhalde hayalinde bir Harvard var. <laughs> İnşallah o da gerçekleşir. Kendini de orada o koridorlarda koştuğu, mücadele verdiği günlerde görür herkes.
Ümit bu alana başvurduğunda biz onu öncelikle Kaşif Öğrenme Merkezi'nde bir sınava tabi tuttuk. Daha sonra Türkiye'de yapılan yarışmada derece alarak altın madalyayla fen bilimlerinden, matematik kategorisinde de liyakat ve onur belgesi aldı. Daha sonra Tayland'a davet edildi. Tayland'da da dünyada 4. sınıf kategorisinde de bronz madalyayla ülkemizi temsil edip buraya geldi. Biz de çocuklara güzel bir örnek olsun istiyoruz. Onlar için de bir yol açılsın istiyoruz.